Sırrı Süreyya Önder'in fotoğrafını sevdiğin kadar Fırat Çakıroğlu'nun fotoğrafını seveydin. Sırrı, Sırrı Süreyya Önder'in fotoğrafını sevdiğin kadar, Sırrı Süreyya Önder'in fotoğrafını okşadığın kadar Muhsin Yazıcıoğlu'nun fotoğrafını seveydin. Sırrı Süreyya Önder'in fotoğrafını sevdiğin kadar, Apo'ya kurucu önder dediğin kadar Alparslan Türkeş'in hatırını sayaydın. Şunun için kıymetli bunlar. Bize niye güvenmedin? Sen milliyetçilere niye güvenmedin? Sen ülküdaşlarına, sen kardeşlerine niye güvenmedin? Sen bu Apo'ya umut hakkı verip, ona umut hakkından bahsedip, Türkeş'in mezarında ona kurucu önder demeyi hangi tehlikeyi savuşturmak için planladıysan, Öcalan'dan umduğun faydanın yüz bin katını sana ülküdaşların verirdi. Sırrı Süreyya Önder'i sevdiğin kadar seveydin bizi. Ozan Arif'e nice nice mahzun ülkücü gitti bu topraklardan, nice mahzun. Ülküsünün mürüvvetini görememiş. Zindan görmüş, zulüm görmüş, arkadaş satmamış, vatan satmamış, devlet satmamış. Devleti başı dik, karnı tok insanların devleti olsun, milleti olsun diye, ülkesi ayağa kalksın diye hayallerinden vazgeçmiş bir neslin genel başkanısın sen. Sen ülküsünün mürüvvetini görememiş bir neslin genel başkanısın. Öcalan'a gösterdiğin nezaketi kendi arkadaşlarına gösterseydin yüz defa alırdık devleti, bin defa gömerdik P K K'lıları. Göstermediniz. Ozan Arif'e Allah rahmet etsin diyemezsiniz. Diyeni görevden alırsınız. Sinan Ateş'e Allah rahmet etsin diyemez kimse. Görevden alırsınız. Ama Öcalan'a ama Öcalan'a Öcalan'a kurucu önder diyorsunuz. Öcalan'a kurucu önder diyorsunuz.